Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçede kalan sebzeleri toplamaya geldik. Bir önceki videoda biliyorsunuz soğan ekmiştik, kalan soğanları. Şimdi soğuk almayan bamyaları, işte varsa biber, onların hepsini toplayacağız annemle beraber. Şimdi gelin beraber sebzelerimizi toplamaya başlayalım. Şimdi şu bamyalarımızı toplayacağız. Bakın şurada çiçek. Onu da açalım. Onu da alalım.
Çiçek ve şey, gül biber.
Evet, şimdi şuradakinden alayım. Bakayım. Bakın bir tanesini yere düşürdüm. Nereye gitti? Hı, buradaymış. Şunlara bakın arkadaşlar. Şekilleri değişmiş bunların. Kurtlanmış mı acaba?
Soğuktan.
Ya da soğuktan böyle değişik bir şekil almış bakın.
Soğuktan büzüşmüş.
Bu bozulmuş.
Yani mevsimden bozulabilir.
Evet. Mevsimsel olarak bozulabilir. Annem de bir yandan gül biberleri topluyor.
Taze gül biberi yemek.
Taze biberleri.
Parçalar.
Bakın arkadaşlar, tamamını toplamıştık. Yine vermeye başlamış gül biberlerimiz. Kahvaltıda yemelik olmuş tam. Şimdi burada bir çiçek bamyamız var. Onu nasıl çıkarıldığını göstereceğim size. Bakın. Çorba yapmak için çiçek bamyaları bu şekilde açıyorlar. Ve böyle bir bamya çıkıyor içinde. Yine uğur böceğimizi buldum arkadaşlar. Bakın her videoda karşıma çıkan uğur böceği. Bu arada babam tırpanla otları biçiyor. O yüzden sesimiz net gelmeyebilir. Ablamlar da geldiler. Onlar da şimdi inerler buraya. Bakın görüyor musunuz?
Abim de geldi arkadaşlar. Artık kadro tamamlandı. Hepimiz buradayız. Annem biber toplamaya devam ediyor. Ben de bamyaları toplamaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, burada sarı bir uğur böceği var.
Baban seviyor da dedim ki topla.
Bamyayı toplamayı bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyle torbamın içini göstereyim. Tam böyle çorbalık boyutunda bamya topladık. Annem de biberleri topladı, gül biberlerini, normal biberleri.
Daha toplayacağım diye var.
Daha da var evet, bakın.
İki kilo gelir. Hadi.
Evet, çok güzel. Maşallah. Biz de bamyayı ablamla beraber hallettik. Ablamın da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Birkaç tane.
Başlıktan yani ulaşabilirsiniz. Şimdi patlıcanlar biraz büyümüş. Hatta annem tam reçellik olmuş dedi. Bir onları toplayacağız.
Toplama onları.
Toplamayalım mı?
Toplama. Büyüyor nasıl olsa.
Tamam.
Onu pek soğuk almaz.
Evet, patlıcanı soğuk almazmış arkadaşlar.
Biber gibi değil.
<laughs> Acı patlıcanı kırağı çalmazmış. Öyle derler ya.
Çok şey olmayınca, ayaz olmayınca soğuk almaz.
Evet, çok ayaz olmayınca soğuk almaz diyor annem. O yüzden patlıcanları toplamıyoruz. Boyutları küçük. Şimdi şu anneme yardım edelim. Kalan biberleri de toplayalım ve toplama işini bitirelim.
Ama bak
Şöyle küçükleri de alayım mı anne?
aldım ben. Soğuk olmazsa onlar da büyür bunun gibi.
Evet.
Var bir iki kilo var.
Bakın. Evet, şunlardan bakayım. Şu tarafı toplamış mıydın? Devam edeyim mi?
Topladım.
Şurada da var.
Ya görmedim yoksa. Tamam.
Bunları da ben şimdi yiyeceğim. Taze olduğu zaman çok acı olmuyor çünkü.
Evet.
Şimdi biberleri de bamyaları da topladık. Şuradaki ampul domateslerimizi zaten ben hepsini yolmuştum. Üzerinde yeşil meşil ne varsa hepsini topladım. Onun turşusunu kurdum. Ama maalesef videosunu çekmedim arkadaşlar, çok yorulduğum için. Şimdi bir çileğe bakalım. Çilekler var mı? Birkaç tane de çilek vitamini alalım.
Oraya dışarı gitmesin bakın.
He, aşağı doğru gitti.
Oradan yürüyüşe geri dönecek mi? Gidecek mi? Oldu mu?
İğdeye falan gidiyorsa. Buradaki bitti ya.
Faydasını gördün mü?
Anne bilir o. Yani ben onu biraz bildiği fikrim o.
Bakalım.
Biraz da bak. Ee? Şuraya olayım da ben uşaklara vereyim de koyamadım.
Hiç çilek bulamadım arkadaşlar. Kısmet nasip demek ki. Size başka bir şey göstereceğim. Anne ben de bakayım mı? Açalım da.
Gel bak çek gel.
Pepinoların hepsini toplamıştık ya arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz buradaki pepinoları? Tekrardan böyle büyütmüş ve görmemişiz biz.
Küçüktü görmedik diye.
Evet küçüktü.
Almadık.
Yani toplayalı bir hafta oldu. Küçüktü. Bir hafta mı oldu? Evet. on beş gün oldu. Şurada da bir tane büyük var bak anne.
Ya var aralarında herhalde.
Hı hı.
Dursun bu da yeter.
Tamam.
Görmeyeceğim var diyor. Mehmet'e bilmiyor başka şey yok.
Tamam. Evet burada bir tane çilek var ama bakın yetmemiş artık. Kime kısmet olursa o yer.
Söz gelmiş. Derseniz temizleyip de.
Ben yerim. Şimdi salata için ne alacağız? Yeşillik alacağız tabii ki. Tabii burada da çok güzel taze taze yemlikler çıkmış.
Şuradan başlamış şöyle nasıl güzel.
Ver bakayım anne.
Dolu.
Tut elimden.
Biz tur falanken sen de onları topla.
Tamam. Hatta burası yumuşak aslında. Bunları
O şey mi sarımsak mı şey mi yemlik mi?
bilmiyorum ki. Dur bakalım.
Topla ne olursa olsun çek.
Aa, <laughs> bilin bakalım yemlik diye çektiğim ne çıktı?
Onlar yemlik değilmiş dik dur.
Sarımsak.
Bak.
Neyse bunu da salataya koyarız ki.
Şunlar yemlik görüyor musun?
Evet.
Şunlar.
He.
Çok burada.
Tamam bak burada da var sarımsak falan var.
Evet.
Ama benim bunları başka bir poşete koymam lazım. Çamurlu anne. Ya da sana bunları vereceğim.
He, ben
Bamyaları.
ben neye koyayım? Ben de koyamam bunu.
Bunları ye.
O ne?
Biber.
He. Yeni bir şey getirmem lazım.
Elinize almanız gerek.
Yeşillikleri mi?
Ver tutayım ben onları.
Turpu ne elinize alacaksınız?
Tamam.
Sabırsa tutayım hadi. Zaten çok fazla bir şey yok yapacak.
Uğraş kenardan gel şöyle.
Gel oğlum şuradan kenardan.
Kenardan gel oğlum hadi.
Oh ne güzel koktu. Kamera açık mıydı? <laughs>
Evet açık. Burayı silmeyeceğim arkadaşlar. Kokusunu ablam size nasıl lanse ettiği, onu böyle nasıl hissettiniz alta yazın. <laughs> Gerçekten kokusunu aldınız mı? O öyle oh falan deyince. Mis gibi koktu gerçekten.
Yani biraz kaba söyledim ama yapacak.
Şuna lavanta diyorlar.
Olsun.
Koy bakayım neymiş.
Sen şuralarda resmini çek. Şuradan resmini çekiyorum.
Bizde boz kulak derler buna.
Evet.
Sarı sarı çiçek.
Ne yaptık? Ha, mahvettik arkadaşlar. Çünkü yanında şey varmış bunun. Taş varmış. O yüzden çıkaramadım.
Ha.
Bakalım. Şunu da alayım. Şu da büyükmüş.
Şunlar gerçek tut, bunları almayalım. Bunları yoldum ya yanlış bakıyor.
Tamam.
Dışarı çıkanları alın.
Ne var?
Alırsanız dışarıya başvuranları.
Şunlar. Şu falan da var anne.
Bakın.
Bunlar çok gerçek tut.
Bunlar yemlikler.
Bak şunlar. Görüyor musun?
Yemlik sever misiniz arkadaşlar?
Bak şuraya bunu al. Dışarıya vurmuşsun.
Biz bayağı seviyoruz yemliği.
Bir de şu sanırım.
Özellikle bu mevsimlerde bol bol bahçede yemlik oluyor. Onları topluyoruz, yiyoruz.
Nasrettin'in cezası.
Bakın bu da yemlik ama bu tohumlanmış artık, kartlaşmış.
Bunlar bunlar ne? Evet.
Ne turpu?
O ne turbu?
Fındık. Fındık turpu.
Fındık turbu. Aa, bunlar bu bunlar değil mi?
Çilek.
Bunlar var işte şunlar.
Şimdi bakalım
Gerçek mi?
annem neler toplamış. Turp aldınız mı anne?
Zaten artık şuraya yeter herhalde.
Bakın buradaki turp da ne yapmış, yarılmış arkadaşlar.
Yaprak almam gerekiyor benim sonra. Kızım bu birine bırakmak için alalım.
Bunu da ben alıyorum o zaman.
Tamam. Ben yaprak alayım da azıcık yaprak doğrayayım salatayı. Evet. Ben rokuya bakacaktık diye ama.
Evet, roka da toplayacağız.
Unuttuk rokayı.
Yeşil turp alıyoruz şu an yaprağını.
Evet. Bak.
Evet, çok güzel.
Taze.
Yemyeşil turp yaprakları.
Bak taze.
<laughs> Taptaze. Aynen.
Burayı sonradan ekledim. Buranın daha da bu daha şey. Daha güzel gür.
Evet. Bir sürü de sarımsak çıkmış burada. O kadar çok ki. Sanki böyle ekilmiş gibi değil mi anne?
Evet.
Baksana şunlara.
Tohumluymuş. Dökülen tohumlar yeniden çıkmış.
Evet.
Kübra elinde ne var?
Turp var, sarımsak var.
Hah.
Onları da alabilirim.
Bakayım turplara.
Bak.
Oo maşallah. Çok güzel.
İyice temizleyelim. Evet.
Bugün birazcık eve geç gideceğiz arkadaşlar.
Ama iyice temizledim mi?
Çünkü hamsi aldık ve sobanın üzerinde hamsi pişiriyoruz. Bir yandan da ablam salata yapıyor.
Komşuları arka tarafta yiyorlar.
Onu göstereyim size.
Şey yapmışlar ne? Ne?
Bir yandan da ablam salata yapıyor. Şurada biraz rende yapmış.
Evet. Önümden de biraz
Yanlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.